Aziz müminler, muhterem Müslümanlar, geçen dersimizde Allahu Azimüşşan'ı zikr-ü tesbih etmek ve ona ibadet etmek mevzuunda zihnimizi kurcalayan ve sık sık sorulan bir sualin cevabıyla meşguldük. Madem ki Allahu Azimüşşan insanları kendisine ibadet etsinler diye halk eyledi, yeryüzüne o maksatla getirdi. O halde bu insanların Allah'a ibadet etme şekilleri, zamanları, zeminleri de onun tarafından belirtilmişti. Allah'a nasıl ibadet edileceğini insanlara öğretmek, anlatmak, aktarmak, bildirmek için de peygamberler göndermişti. Allah'a nasıl ibadet edileceğini göstermek için kitaplar göndermişti. Ancak yeryüzünde öyle bölgeler, öyle beldeler, öyle çevreler, öyle kıtalar var ki ne peygamberin geldiğinden haberi var, ne bir kitabın geldiğinden haberi var, ne dini tebliğattan haberi var, ne dini nasihattan haberi var. O halde yarın mahşer gününde, hesap gününde, dini bir çevrede, İslami bir muhitin içinde yaşayan bir insanın hesabı ile dinin, İslam'ın, kitabın, peygamberin varlığından habersiz memleketlerde yetişen insanların mahşer günü hesabı nasıl olacak, nasıl görülecek? Mekke-i Mükerreme'de yaşayan bir insanın hesabıyla Moskova'da komünist bir diktanın altında, baskının altında yaşayan bir insanın hesabı aynı mı olacak, muhasebesi aynı mı olacak? Bu sualin cevabıyla geçen dersimizde biraz meşgul olduk ve meseleyi temelden ele almak suretiyle genişletmek istedik.
Allahu Azimüşşan'ın adili mutlak, mutlak adalet sahibi olduğunu anlattık. Nitekim her cuma günü hatibin hutbeden inmeden evvel okuduğu bir ayet-i celilenin baş kısmını naklettim. İnna Allaha ye'miru bil adli vel ihsan. Allah adaletle emrediyor. Çünkü kendisi adildir. Çünkü kendisi mutlak adaletin sahibidir. Her meselede, hılkatin bütün çizgilerinde, semavatın, arzın, asumanın her noktasında, her nakışında, her akışında, her üslubunda, her tarzında, her tavrında, her tutumunda Allah'ın adaleti görülmektedir dedim. Her şeyde Allah'ın adaleti var. Güneş sistemi adilane hareket etmektedir. Atom çekirdeği etrafında elektronların dönüşü adalet-i ilahiye içindedir. Semavatın durumu adalet-i mutlakadan tecelli etmektedir. Arzın her şeyin içinde mutlaka adaleti göreceksiniz. Eşyada, maddede, tabiatta, hılkatte, fıtratta, şekilde, her şeyde mutlak adaletin nakışlarını görebileceksiniz demiştim. Bununla beraber bir de her mahlukun hılkatinde rahmet-i ilahiyeye, ilahi rahmet tecellisine de mutlaka şahit olacağız. Allahu Azimüşşan adil olduğu gibi rahmet sahibi Rahman ve Rahim'dir de. Bu temel prensipleri bilmeliyiz ki sualin cevabını daha kolay verelim. Zihnimize daha iyi nakş olması için bu temel esasları bilmek lazım geliyor. Allahu Azimüşşan kendisini, zat-ı uluhiyetini insanlara anlatırken Besmele-i Şerife'de görüyorsunuz, Bismillahi Errahmanirrahim diye takdim ediyor. Ey insanlar, bilin ki ben Allah'ım Celle Celaluhu. Hemen kendisini arz ediyor. Errahmanirrahim. Rahman-ı mutlakım, Rahim-i mutlakım buyuruyor. O halde mümin bilecektir ki, yeryüzünde mümin bilecektir ki hiç kimse Allah'tan daha merhametli olamaz. Allah'tan daha merhametli kim var? Kimse yok. Ve huve erhamur rahimin. Bütün rahmet edicilerin, merhametlilerin merhametlisi. Allah'tan daha sonsuz merhamet sahibi yoktur. Hiç kimse Allah kadar merhamet edemez. Celle Celaluhu. Allah'tan daha merhametli kimse olamaz.
Bir annenin, bir babanın evladına gösterdiği merhametten Allah'ın merhameti daha çoktur. Öyle değil mi? O halde Allah adaletlidir. Allah merhametlidir. Sonra bütün kainatın nakışlarında ilahi bir çizgiyi daha göreceğiz. O da hikmet. Hikmeti ilahiye. Allah'ın hikmeti. Her yaratılmış olan, her mahlukun üzerinde, zahirinde, batınında, eşkalinde, efalinde Allah'ın hikmetlerini göreceğiz. Allah'ın rahmetini göreceğiz. Allah'ın adaletini göreceğiz. Bir de bunun yanında Allahu Azimüşşan'ın kudretini göreceğiz. Rabbül Alemin her şeyde, her şeyde kudretini ızhar ediyor. Kudretini ızhar ediyor. Mesela bir ağacın yaprağını elinize alın ve bakın. Bir ağacın yaprağı. O yaprağın üzerinde Allah'ın adaletini göreceksiniz. Allah'ın rahmetini göreceksiniz. Allah'ın hikmetini göreceksiniz. Allah'ın kudretini göreceksiniz. Dört sıfat. E nerede adalet bu ağacın yaprağında? Bakınız, düşündüğümüz zaman bulacağız bunları. İnsan tefekkür cihazıyla beraber yaratılmıştır. Düşünme kabiliyeti insanın en üstün vasfıdır. Tefekkür, fikir sahibi olmak. Bakınız, ağacın yaprağının neresinde adalet var? Ne? Allah'ın adaletini nasıl anlatıyor? Efendiler, zaman zaman söyledik. Mevzu geldikçe tekrarı icap ediyor. Biliyorsunuz, ağaçlar işte toprağın üzerinde, kıyam halinde, ayakta tecelli eden varlıklardır. Toprağın içinde kökleriyle, ağacın kökleri var. O köklerle gıdasını, suyunu, gıdasını topraktan alarak yaşıyor koca ağaç. Gıdasını ve suyunu toprağın içinde kökler vasıtasıyla alıyor. Hepiniz biliyorsunuz. Yeryüzünde şu anda öyle ağaçlar var ki, bu hususlarla ilgilenen kardeşlerimiz biliyorlar.
Bugüne kadar şu yaşadığımız devirde en yüksek ağaç, en uzun ağacın hangi ağaç olduğunu merak ederek ilim adamları araştırmışlar. Afrika'da bir ağaç bulmuşlar. Afrika'da. Ağacın adı okaliptüs. Okaliptüs ağacı yüz altmış dört metre yüksekliğinde bir ağaç. yüz altmış dört metre yüksekliğinde bir ağaç. Tabii tepeden tırnağa yapraklarla dolu. Yaprak, yaprak, yaprak. Fakat Allah'ın adaletine bakınız ki en aşağıdaki yaprağın aldığı suyu en yukarıdaki yaprak da aynı eşitlikte alıyor. Adalet sağlanmış. En aşağıdaki yaprağın da aldığı su, su miktarı aynı, yüz altmış dört metre yüksekteki yaprak da aynı eşitlikte suyu alıyor. O kökler suyu eşit dağıtıyor. Hangi kudretle? Allah'ın adaletiyle. Sen altıncı kata suyunu çıkaramıyorsun. Apartmanın yedinci katına su çıkmıyor. Ama Allah'ın apartmanı olan yüz altmış dört metre yüksekliğindeki ağacın en altındaki yaprağa da su eşit olarak çıkıyor, en üstündekine de eşit olarak su çıkıyor. Niye? Allah adil mutlaktır onun için. Eşit. Bak bir yaprak sana adalet ilahi gösterdi işte. Beşerin takatı yetmez buna. Beşer gücüyle olacak bir şey değil bu. Nitekim bugün ilim adamları, ilim alemi bu yüz altmış dört metre yükseklikteki ağacın en tepesindeki yaprağa suyu pompalayan, suyu çeken emme basma tulumbanın ne olduğunu bilmiyor. Neyle çıkıyor su oraya? O kökler ne? Neyle su çıkıyor oraya? Bu emme basma tulumba ne? Kim gönderiyor tepeye onu? İlim susuyor. İnne Allâhe ye'miru bil adl. Allah adaleti emretmiş ve bütün tabiatta adaleti mutlakayı tesis etmiştir. Sadece ağaçlarda mı öyle? Bakınız bir de insanlardan bir misal vereyim. Belki meseleyi uzatıyorum ama düşünce çemberimizi genişletelim diye bunları söylüyorum. Belki bu kadar uzatmaya lüzum yok. Ama ilahi nakışları tabiat üzerinde görmeye alışmalıyız ki bütün suallerimiz çözülsün. Kendimiz cevap bulalım. Kimsenin ağzına bakmayalım. Bakınız insanlar üzerinde nasıl adalet sağlanmış.
Aynı zamanda adalet yanında rahmeti de göreceksiniz demiştim. Hikmet-i ilahiyeyi de göreceksiniz. Kudret-i ilahiye, dördünü beraber göreceksiniz. Her şeyde bu dört sıfat var. Mesela insanlar, dünyanın neresinde olursa olsun insanlar, soğuk iklimlerde olsun, sıcak iklimlerde olsun. Hani şimdi kutuplar var. Kuzey kutup, güney kutup. Soğuk memleketlerde, Sibirya'da, Sibirya, Baltık kıyılarında, Rusya'nın o Sibirya kesimlerinde çok soğuk yerler oralar. Çok soğuk yerler. Hatta kutuplarda öyle soğuk yerler var ki, buzdan yapılmış evlerin içinde yaşayanlar var. Eskimolar. Buz içinde yaşıyorlar. Bütün evleri, köyleri, damları, meskenleri, iskanları buzun içinde. Eskimo. Buzun üzerinde yaşayan insanlar var. Bir de Afrika'da ekvator dediğimiz o güneş hararetinin en çok olduğu yerlerde yaşayanlar var. Dünyanın neresinde olursa olsun bütün insanların vücudunun harareti ne kadar biliyor musunuz? Vücudun harareti, hani koltuğunuzun altına bir dereceyi koyup da dereceyle vücudunuzun hararetini ölçüyorsunuz ya, ya ağzınıza koyuyorsunuz. O derecenin civa olan kısmını ağzınıza koyduğunuz zaman, koltuğunuzun altına koyduğunuz zaman vücudunuzun hararetini ölçüyor. Normalken yeryüzündeki bütün insanların vücudunun harareti otuz yedi derecedir. İster buzun içinde yaşasın, ister güneşin altında, bütün insanların vücudunun hararetinin otuz yedi dereceye ayarlanması Allah'ın adaletini gösteriyor. otuz yedi. Nereye giderseniz gidin. Hiç değişmez. otuz yedi dereceye bağlan. Herkes eşit. Vücut ısısında. otuz yediden aşağıya düşerse gittin gürültüye. otuz yediden yukarı çıkarsa otuz dokuz, kırk, kırk bir dediğini tamam. Komaya girersin. Ölüm. Ateş yükseldi. Hararet yükseldi. Bu otuz yedi dereceyi bütün beşeriyetin üzerinde eşit şekilde ayarlayan kudret kimdir? İnne Allaha ye'muru bil adlan. Allahu azimüşşandır. Adalet. Bütün alemde görebiliriz bunu.